Ben Doğa, 9 yaşından beri tip 1 diyabetliyim. Hayatımın kolayca devam ettirilmesi için günde 4 kez insülin iğnesi vuruyorum. Ayrıca ondan fazla da ölçüm yapmak zorunda kalıyorum parmaklarımdan. Mesela ben az önce ölçtüm, şekerim 306 çıktı. Ve bu gerçekten hani yüksek bir kan şekeri ama eğer sensör pompa olsaydı hani bu 306'yı görmezdik. Bana önceden haber verirdi.
SGK kapsamında sensörlü pompanın devlet tarafından ödenmesini istiyorum.
Sağlıklı yaşıyorum ve pompa kullanıyorum. Devlet ödesin. Herkes pompalı olsun. Sağlıklı yaşasın.
15 yıldır tip 1 diyabetliyim. Oğlumla birlikte ikimiz de insülin pompası kullanıyoruz. Ve günün belli saatlerinde öğün almadan ve öğün aldıktan sonra şekerlerimizi ölçmek zorundayız. Bunun için de her seferinde parmaktan ölçüm yapmak zorundayız.
Parmaktan ölçüm yapmak istemiyorum.
17 yaşındayım, doğuştan diyabetliyim. Ben sensör kullanıyorum. Sensörü kullanmadığım yıllarda en az 10 kez ölçüyordum. Fakat şimdi daha aza indi. Bu yüzden çok mutluyum. Yalnız her aile bu sensörlerin fiyatları yüksek olduğu için alamıyor. Bu yüzden sensörlerin devlet kapsamına girmesini çok isterim.
Biz ikimiz diyabetliyiz. Kan şekerimizin daha sağlıklı olması için sensörlerin devlet ödesin. Parmaklarımız delinmesin.
5 yıldır diyabet hastasıyım. Günde 10-11 kez şekerim ölçülüyor çünkü şekerim çok oynuyor. Türkiye sensörün ücretsiz olmasını istiyorum.
Sensör alamayan aileler için sensörün devlet kapsamına girmesini istiyorum.
Ben artık canımın acımasını istemiyorum. Ve sağlıklı yaşamak istiyorum. Umarım benim bu sözlerimi duyan olur.
Yurt dışındaki diyabetli çocuklara sensör devlet ödüyorsa bizim ülkemizde niye böyle bir şey olmuyor?
Devlet tarafından sensörlerin bize karşılıksız verilmesini istiyorum.
Günde 8 kere veya fazlası parmağımı deliyorum ve ben parmağımı delmek istemiyorum. Bazen parmağımın acıdığı zamanlar oluyor, canım yanıyor. Ama ben canımın yanmasını istemiyorum. Sensörle hayatım daha kolay olacağını düşünüyorum.
8 aylıktan beri şeker hastasıyım. Sensörlü pompalarım devlet tarafından ödenmesini istiyorum. Parmaklarımın da acımasını istemiyorum.
Her gün parmaklarımı 8 defa deliyorum. Bu 8 yılda 23.000 kere parmaklarımı deldiğimi gösterir. Sensör geldiğinde üzerimizdeki yükün azalacağını düşünüyorum. Devletin bana yardım etmesini istiyorum.
4,5 yaşında diyabet oldum.
Şekerimin iyi gitmesi için kan şekerime çok sık bakmam gerek. Ama bu işlem canımı çok acıtıyor.
Kan şekerlerimin düzelmesi için sık sık kan şekerlerim, şu an şekerime bakmam gerekiyor. Ancak kan şekerime bakma olayı hem canımı yakıyor hem de beni biraz yoruyor.
2 yaşından beri diyabetliyim. Günde 12 kez parmaktan ölçüm yapıyorum. Devletin sensörlerini karşılamasını istiyorum.
Çocuklar, benim pompam var, sensörüm var. Çok mutluyum. Lütfen herkesin olsun istiyorum.
7 yaşındayım. 5 yıldır diyabetliyim. Günde 12 kez şekerimi ölçüyorum. Hasta olduğum zamanlarda daha fazla ölçüyorum. Kan şekeri ölçümü bizim için hayati bir durum.
Benim artık parmaklarımın acımasını istemiyorum.
4 yaşından beri tip 1 diyabetim. Ve artık yeter artık diyorum. Günde 10 kere şeker ölçmek istemiyorum. Artık bu sensörlerin devlet kapsamı altında olmasını talep ediyorum. Sesimi duy devlet.
Günde 10 kez şekerime bakmam gerekiyor ve bu benim canımı yakıyor. Bunun için sensörlü pompa kullanmak istiyorum. Sensörlü pompa ve sarf malzemelerinin devlet tarafından karşılanmasını istiyorum.
Sensörün devlet tarafından karşılanmasını istiyorum. Artık parmaklarımın acımasını istemiyorum.
Ben pompa istiyorum. Sağlıklı yaşamak istiyorum.
Biz tip 1 diyabetli çocukların da lütfen sesini duyun artık.